Jhon Duran'da Emenike var mı? Sürat var mı? Webo var mı? Güçlü santrafor süratını.
Var.
Musa Sow var mı? Kıvraklık, teknik. Mamadou Niang var mı? Fırsatçılık, araya girme. Dört oyuncunun da en güzel, en beğendiğimiz özellikler alan bir futbolcu Jhon Duran. Hepsine sahip bunların. Hepsi %100 değildir elbette ama hepsine sahip oyuncu.
Mutlaka.
Çok bambaşka bir santrafor transfer ettiler. Yani gerçekten önemli bir oyuncu aldı. Tebrik etmek lazım. Maliyet de çok yüksek. Yani kolay değil bu transferi yapmak. Asensio ise bir akıl. Fenerbahçe'nin eğer o transfer olursa mesela şu andaki sahadaki aklı Fred. Fikir de o aklı gole çevirenler oluyor. Nesri olabilir. Dzeko olabilirdi. Şimdi Asensio aklı gibi gözüküyor. Jhon Duran da fikri gibi gözüküyor. Yani aklı ve fikri iyi bir yapılanma gitti. Rahmetli Daum demişti. Türkiye'de insanlar transfer yapmayı forvet almak zannediyorlar demişti. Ve geçen isimlere baktığımız zaman Joao Felix, Evanges hep santrafor forvet, santrafor forvet. Ve bu takımın daha sol beki yok. Kostić gitti. Oosterwolde geldi.
Hani
Daha sol beki yok. Bu takımın sağ beki de yok. Osayi gitti. Ha diyebilirsin ki Oğuz Aydın'ı oynatacak ama daha yok. BK nasıl dönecek belli değil. Skriniar umarım bitirirler o transferi ama daha belli değil. Baktığın zaman stoperin olması lazım. Uğurcan konusu tamam bitti. Trabzon dedi ki vermeyeceğim dedi. Yani Livakovic, İrfan Can ikilisiyle mi devam edeceksin? Ya da bir kaleci alacağım mı? O konuda belirsizlik var. Ya bence almazları çok problem değil bak söyleyeyim sana. Yani Livakovic'te, İrfan Can Eğribayat'ta milli takım apoletini buraya koymuş önemli kaleciler. Yani ondan çok daha büyüğünü iyisini getirmen lazım. Yani Uğurcan o etapta Türk olması vasfıyla sana ve ligi tanıması, lider karakteri orada büyük faydası sağlayabilirdi. Ama almadılar dedi. Ben karar bağlamadım açıkçası. Vay anasını niye alınmadı etmedi diye. Karalar bağlayacak kim? Galatasaray. Galatasaray da Uğurcan şansını kaybetti. Daha büyük yarayı onlar aldı. Uğurcan yani Ertuğrul Doğan'ın yaptığı açıklamayla beraber. Merkez orta sahaya baktığın zaman Fred var elinde. Amrabat var. Szymański var. Mert Hakan var. İsmail Yüksek var. Genç Bartu var. Değil mi? 6 tane oyuncu var o bölgede. Rıdvan Hoca da tweet atmış. Sağ ayaklı bir oyuncu alın diyor. Ya ön taraf hakikaten hepsi sol ayaklı oldu. Ön taraf. Ya bu 6 oyuncu seni taşır mı? Şimdi baktığım zaman şunların içinde burada bir 8 numara yok. 10 numara da yok. Yani bu altının içinde İyi 6 numaralar var. Szymański'ye 8 dersen Asensio geldiyse Szymański de 6. Yani orada hem 6 hem 8 oynayabilecek bir oyuncu peşinde. Mesela Partey iyi oyuncu. Bak onu yakaladın mı oradaki puzzle'ı da doğru tamamlamış olursun. Ama önce bir sol bek ve sağ bek. Yani ben Oğuz Aydın'la oynayacağım sağ beki. Bence mantıklı. Bak sağ bek Oğuz Aydın mantıklı bence. O çocuk yapar orada. Çok da büyüyerek yapar yani. Aynı Ferdi Kadıoğlu gibi efekt olur. Ben isterim. Ama Ali Başkan'ın alacağını düşünmüyorum. Yani profesyonel dünya kimin hangi takımı tuttuğu önemli değil. Önemli olan formasını nasıl ıslattığıdır. Yani siz gidip oyuncuları, Türk oyuncuları başka kulüplerden alıyorsunuz ama çocukluğunda başka takımın taraftarı da olmuş olabilir. Ama böyle bir açıklama yaptıktan sonra Ali Başkan'ın alacağını düşünmüyorum onu. Nasıl tepki geldi ya Uğurcan'a bile? Ya o transfer gündeme geldiğinde Uğurcan transferi. Trabzonspor'la da bu nasıl olacağız değil mi?
Tabii.
Taraftar yani kendi arasında tartıştı. Tam sonra bir sessizlik geldi. Ama Uğurcan bir yan topa çıkmayıp arkadaki oyuncu kafayı bir gol yediğinde o taraftar var ya neler yapacak? Fenerbahçe taraftarının bu kafa yapısı, bu trollenme kabiliyeti, yeteneğiyle, tamam mı? Daha beter olabilirdi. O nedenle Hakan Çalhanoğlu'nun hayran olduğum bir oyuncu. Hakan Çalhanoğlu'nsuz milli takımı Amerika'da gördük. Nasıl organize olamadığını, nasıl dağıldığını, savruk olduğunu. Yani Hakan giriyor, hop toparlıyor her şeyi. Takımda Talisca varsa, Jhon Duran varsa, En-Nesyri varsa, Asensio varsa beklenti, yani Fred'den kimse gol bekliyor mu şimdi?
Olabilir.
Beklemiyor. Ya Hakan da o profili kazanır ki milli takımda da ufak ufak insanlar anladı onu kazanmıyor işte. Benim Hakan'daki en büyük beğendiğim nokta yani ciğerini ortaya koyuyor. Kesinlikle sonucu kabul etmiyor. Her topa kendini gösteriyor. Mesela takım baskı yediği zaman o çıkartıyor takım baskıdan. Alıyor, iki sallanıyor. Koşan arkadaşının önüne bırakıyor topu. O çıkartıyor. Yani çok stratejik, çok önemli bir oyuncu. Ama ben biraz Ali Koç'u tanıyorsam, onun oyuncuda Fenerbahçe ruhunu, takım ruhunu, o aidiyeti ilk plana alan bir başkan olduğunu biliyorsam, işte bu açıklamalardan sonra, yani ne bileyim Hakan'ın babasının paylaşımlarından sonra falan, bilmiyorum, tercih edeceğini düşünmüyorum.